Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. sekizinci sınıf basit makineler ünitemizin dişli çarklar ve kasnaklar konu anlatımıyla beraberiz. Konu anlatımının ardından sizlere soru çözümü yapacağım. sekizinci sınıfa ait konu eksiğiniz var ise kanalımdaki videolar bölümünden ya da oynatma listelerinden çok rahat ulaşabilirsiniz diğer konu anlatım videolarına. Evet, dişli çarklar başlayalım bakalım. Dişli çarklar ne demek? Kuvveti dişlere veya bir zincir yardımıyla, ki aşağıda görselde görüyoruz bir bisiklet zincirini, bir zincir yardımıyla diğer bir dişli çarka aktaran sisteme biz dişli çarklar diyoruz. Eş merkezli olabileceği gibi bu çarklar farklı merkezli de olabilir ki aşağıda yine görselimizde var. Bakın eş merkezli iki adet dişlimiz, şöyle göstereyim. Her ikisi de saatin tersi yönünde dönüyor. Fakat yanındaki ise bakın dönme yönleri eş merkezli olduğunda aynı. Fakat farklı merkezli olanların ise şöyle yan yana gelmiş merkezi farklı olanı ise gördüğünüz gibi dönme yönü nasıldır? Zıttır. Dişli çark dediğimizde bilmemiz gereken şey dönme yönünü ve hızını değiştirebilen basit makinelerdir. Sorularda karşımıza çıkacak. Herhangi bir şekilde hareketin dönme yönünü ve hızını değiştirebilen basit makine kimdir dediğinde dişli çarkları ne yapacağız? Bileceğiz. Şimdi dişli çarklar aynı yönde dönenler nasıl olabilir? Eş merkezli olabilir. Eş merkezli olduğunda dönme eksenleri birbirine sabitlendiği için içteki ve dıştaki fark etmez. Tur sayısı her ikisinin de eşittir. Yani dıştakini iki tur attırdığımda içteki de ne olacaktır? Aynı şekilde eş merkezli olduğu için iki tur atacaktır. Tur sayıları aynıdır. Fakat eğer ki ben merkezleri aynı değilse, yani eş merkezli değil farklı merkezli ama dönme yönü aynı. Nasıl dönme yönü aynı? Zincirle birbirine bağladıysam bu şekilde ki dişlilerde tur sayıları diş sayıları ile ters orantılıdır. Şimdi buraya şöyle bir çizeyim altını, yıldız atayım, çok önemli. Tur sayısı diş sayısı ile ters orantılı. Şimdi birinci dişim saat yönünde dönüyor. İkinci dişim de saat yönünde dönüyor. Mesela birinci dişimin e, diş sayısı otuz olsun. İkinci dişimin de diş sayısı on olsun. Şimdi ben biliyorum ki ters orantı ne demek? Büyük olanın tur sayısı daha az, küçük olanın tur sayısı daha fazla olacak. Ama aslında biz şöyle eşitleme yaparsak eğer, hani basit makinelerde kaldıraçlarda denge noktasını destek noktası olarak, hani destek noktasını eşittir olarak düşünüyorduk ve kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu diyorduk ya. Burada da basit bir formülümüz var. Formül demeyelim de eşitleme sistemimiz var diyelim. Sol tarafın yaptığı işle sağ tarafın yaptığı işi eşitleyeceğim. Nasıl yani? Mesela bu bir tur dönmüş olsun. Bir tur yazdım. Şimdi bunun tur sayısı ile diş sayısını çarptığımda Bunun tur sayısıyla, şimdi bilmiyoruz değil mi kaç tur döndüğünü, tur sayısıyla diş sayısını çarptığımda eşit olmak zorunda. Şimdi otuzda biri çarptım kaç çıktı? otuz çıktı. E onla kaçı çarparsam otuz olur? üçü çarparsam otuz olur. Demek ki burası da kaç tur atıyormuş? üç tur atıyormuş. Şimdi büyük olanın bir tur, küçük olanın kaç tur attığını gördüm? üç tur attığını gördüm. Buradan yine de formülü şöyle söyleyeyim. Kuzular, diş sayısı çarpı tur sayısı eşittir. Tur sayısı çarpı diş sayısı. Ne yaptım? Ben bir eşitleme yaptım. Buna göre dönüş e, tur sayılarını bulmuş oldum. Tur sayıları diş sayısı ile ne çıktı? Ters orantılı çıktı. Büyük olan daha az tur atarken küçük olan ne yaptı? Daha fazla sayıda turla dönmüş oldu. Evet, diğer sayfamızda ise zıt yönde dönen dişli çarkları görüyoruz. Ben eğer ki dişli çarkları yan yana eş merkezli değil de farklı merkezli fakat yan yana koyduysam, bir zincirle bağlamadıysam, düz olarak e, biraz önceki görseldeki gibi bağlamadıysam, biri saat yönünde dönerken diğeri saat yönünün tersinde döner. Yani ne olur? Benim için e, bu şekilde birbiri içine girmiş dişlerde kuvvetin aktarımını sağladım ama ne yaptım? Hareketin hızını değiştirdim ve aynı zamanda yönünü değiştirmiş oldum. Biraz önceki hani büyük ve küçük dişlide işlem yapmıştık. Ne demiştik? Büyük olan bir tur attığında diğeri üç tur atmıştı. Burada da mantık aynısı. Diş sayıları ile tur sayısı nedir? Ters orantılıdır. Yani büyük olanın tur sayısı daha büyük, e, küçükken, daha azken küçük olanın tur sayısı daha fazladır. Yine aynı mantık, otuz ise bunun diş sayısı, bunun diş sayısı da on ise bu e, birincisinin şöyle K diyelim, buna da L diyelim. K dişlisinin tur sayısı bir iken L dişlisinin aynı işi yapabilmesi için kaç tur dönmesi gerekiyor? otuza kadar dönebilmesi için, yani şimdi otuz çarpı bir, otuz olabilmesi için eşitlik için bunun da kaç tur dönmesi gerekiyor? üç tur dönmesi gerekiyor. Şimdi aşağıda da yine zincirle bağlamışım ama zinciri çapraz bağlamışım. Şöyle bakalım, sonsuz işareti oluyor. Bakın hareket ediyorum, ediyorum, ediyorum. Ne yaptım? Ters döndüm. Eğer ki ben çapraz bağladıysam ters olarak bağlamışım demektir. O zaman dönme yönü ne olur? Birbirine terstir. Yani biri saat yönünde dönerken diğeri saat yönünün tersinde döner. Dişlerin tur sayısı yine biraz önceki hesabımızda diş sayısı ile ters orantılıdır. Yani diş sayısı çok olanın tur sayısı daha az, diş sayısı az olanın tur sayısı daha fazladır. Formülümüz ne?
Tur sayısı çarpı diş sayısı eşittir diğerinin tur sayısı çarpı diş sayısıdır. Birazdan soruda çözeceğiz. Bazı değirmenler, saatler, zeytinyağı fabrikaları, bisiklet ve araçlar dişli çarkların kullanım alanlarından bazılarıdır. Kasnaklar dişleri olmayan tekerlekler. Aslında dişlileri biliyorsak kasnakları da ne yaparız? Çok rahat anlayabiliriz. Sadece farkı dişleri yok. Sistem aynı sistem. Yine hareketin dönme yönünü ve hızını değiştirebilen basit makine dediğimde nasıl dişli çarklar aklıma geliyorsa kasnaklar da aklıma gelmeli. Kasnaklar birbirine kayış ile bağlanır ve kuvvetin aktarımını sağlar. Teleferik sistemlerinde burada görüyoruz görselde, teleferik sistemlerinde, tekne ve araç motorlarında yine kasnakları ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Aynı yönde dönen kasnaklar bu sefer ne çıktı karşımıza? Yarıçap çıktı. Biraz önce neyi göstermiştik? Diş sayısını göstermiştik. Hiçbir fark yok. Kuzular, sadece dikkat etmemiz gereken şey nedir? Büyük olanın tur sayısı daha az. Yani şurada yazmışız bakın, tur sayılarıyla yarıçapları ters orantılıdır. Büyük bir yarıçapa sahip olanın tur sayısı daha az, küçük bir yarıçapa sahip olanın tur sayısı nedir? Daha fazladır. Eşitlik sağlayabilmek için ne yapıyoruz? Küçük olanın daha fazla döndüğünü bilmeliyiz. Burada aslında aklınıza traktör tekerlekleri aklınıza gelsin. Traktörün arka tekerlekleri büyüktür, ön tekerlekleri küçüktür. Ama her ikisi de ne yapar? Aynı yolu alır. Her ikisi de, yani biri Anya'ya biri Konya'ya gitmiyor tabiri, e, bu tabirle ifade edebilirim size. İkisi de aynı yolu alıyor. İkisi de aynı yolu alıyor fakat küçük olan ne yapıyor? Büyük olandan daha fazla sayıda tur atıyor diyelim. Birbiriyle aynı dişlilerdeki gibi eğer merkezleri birbiriyle çakışıksa, üst üste ise perçinlenmişse o zaman kasnakların tur sayısı aynıdır. Yani dıştaki beş tur attıysa içteki de ne yapmak zorunda? beş tur atmak zorunda. Zıt yönde dönen kasnaklar nasıl bağlanmış? Çapraz şekilde kasnaklar kayışla bağlanmış. Sonsuz işareti yaptık. Ne yaptık? Biri sağa doğru dönerken diğeri sola doğru dönüyor. Biri saat yönünde, diğeri saat yönünün tersinde dönüyor. Tabii ki yine tur sayısı yarıçapları ile ters orantılı. Formülümüz aynı. Tur sayısı çarpı yarıçapı eşittir tur sayısı çarpı yarıçapıdır. Birazdan işlemde yapacağız. Birden fazla basit makinenin bir araya gelmesiyle oluşan düzeneklere bileşik makine denir. Şimdi bileşik makineleri en çok örnek olarak karşımıza bisiklet ve el arabası çıkıyor. Ama biz diğerlerini de çok iyi bilmeliyiz. Mesela olta da bir bileşik makinedir, vinç de bir bileşik makinedir, el matkabı, el arabası, el mikseri, bunların hepsi nedir? Bizim için bir bileşik makinedir.
Bisikletin nerelerinde neler var onları bir bilelim. Gidon yani tutma kolu bizim için bir çıkrıktır. Fren kolları bir kaldıraçtır. Tekerlek zaten kendisi bir basit makine. Zincir ve dişli çarklar var. Pedal bir nedir? Çıkrıktır ve tabii ki bütün aksamları birbirine bağlayan ne vardır? Vida vardır. Oltaya baktığımızda bazı oltaların şu üst kısmında sabit makara olur. Zaten oltanın kendisi de nedir? Bir kaldıraçtır. Kuvvetin ortada olduğu kaldıraçtır. Misinanın sarıldığı bölüm ise bir nedir? Çıkrık sistemidir. Sağ tarafta da bizim bir eğik, e, el arabamız var. El arabamızda e, yükün konulduğu yer aslında bir eğik düzlemdir ve kendisi başlı başına yükün ortada olduğu bir nedir? Kaldıraç sistemidir. Tekerlekte bir nedir? Basit makinedir. El matkabında da içerisinde dişliler var ve aynı şekilde çıkrık kolu var. Bir birleşik makinedir. Evet, sorulara geçelim. Şekildeki K, L, M ve N kasnaklarından oluşan sistem için aşağıdaki yargılardan hangileri yanlıştır? Şimdi tek tek bakacağız. Birinci yargımız. K kasnağı ile M kasnağı aynı yönde döner mi? Ben K kasnağını saat yönünde döndürsem L de saat yönünde döner, M de saat yönünde döner. Aynı yönde döndü mü? Döndü. K ile N zıt yönde döner. Şimdi bakalım M ile aynı yönde döndüğüne göre N'yi de çapraz bağladığımıza göre şöyle bir sonsuz işareti yapmaya çalıştığımızda N çapraz bağlandığı için zaten nedir? K ile N zıt yönde döner. Evet. K kasnağı iki tur dönerse bakalım şimdi K iki tur dönerse üst üste olan e, kasnaklarda neydi? Tur sayısı aynıydı. L de iki tur dönecek. Şimdi eşitleme yapalım. Zaten bunun yarıçapı da R olduğu için M'nin yarıçapı da e, aynı olduğu için L iki tur atıyor ise M de iki tur döner. O zaman burada ne demiş? M dört tur döner demiş. Yanlışı bulduk. Üçüncü bilgimiz yanlıştır. Dördüncü bilgiye bakalım. K kasnağı iki tur dönerse. Şimdi L de iki tur döner. N'nin kaç tur döndüğüne bakalım. Acaba bir tur dönüyor mu? M iki tur döner zaten bulduk. Şimdi eşitleme yapacağız. iki çarpı birden burası kaç çıktı? iki. Sistem iki çıktı. iki tur çarpı iki birden. E burada da zaten yarıçapı çarpı tur sayısından ne olmalı? Yine ikiyi bulmalıyım. O zaman tur sayım kaç olmalı? bir olmalı ki iki R ile biri çarptığımda yine sistem ne olsun? iki eşitliğini sağlayabilsin. Yani iki tur R, küçük R sadece R yarıçaplı iki tur atarken iki R yarıçaplı kaç tur atmalı? bir tur atmalı. E burada da bana zaten bir tur demiş. Cevabım nedir? Yanlış olan üçüncü bilgidir. bir, iki ve dört doğrudur. Diğer sorumuz yine bir dişli sorusu. sekizinci sınıf öğrencisi Ali tasarladığı iki farklı dişli çark sistemindeki birinci dişlileri Ok yönünde bir tam tur. Şimdi şuraya bakalım, bir tur atıyormuş. Ok yönünde bu da bir tur atıyormuş. Birinci dişlileri döndürmüş ve sistemlerde bulunan ikinci dişlilerin dönme yönlerini ve sayılarını not almış. Bu Ali'nin gözlemine göre hangisine ulaşabilirim demiş. Ali'nin gözlemlerine göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi dönme yönüne bakıyorum, sol. Dönme yönü ne olmuş? Dönmüş, yani daha doğrusu biri sağa dönerken ters yöne dönmüş. İkincisi ne yapmış? Sola doğru dönmüş. Dönme sayısına bakıyorum. Bir tur atarken bu ne olmuş? İki tur atmış. Diğerine bakıyorum. Dönme yönü nasıl? Sağa doğru. Çünkü ben ne yapmışım? Bir zincirle birbirine bağlamışım. Dönme yönüm değişmemiş. Bu da sağa doğru. Bu da sağa doğru. İkinci dişim de sağa doğru dönüyor. Dönme sayısına baktığımda birinci dişim bir tur atarken ikinci dişim bakın sadece R yarıçaplı olduğu için iş, sistemi eşitleyebilmek adına küçük olanın tur sayısı ne olmuş? üç olmuş, yani artmış. Hangi bilgiye ulaşabiliriz? Dişli çark sistemlerinde dişlilerin dönme sayıları yarıçapları ile doğru orantılı mı yoksa ters orantılı mı? Ters orantılı, çünkü küçük olan daha fazla tur atıyor. Yanlış. Zaten küçük olan R olan iki tur, R olan üç tur atmış. Yani yarıçaplarıyla ters orantılı. B şıkkına bakalım. Dişli çark sistemlerinde dişlilerin dönme yönleri bağlanma şekillerine bağlı olarak değişir mi? Evet, değişir. Burada ikisi birbiriyle yan yanayken, iç, iç içe geçmişken, dönme yönü tersken zincirle bağladığımda ne olmuş? Bağlanma şeklim değiştiğinde dönme yönüm aynı oldu. O zaman doğru cevaba ulaşabildik mi? Cevap Bursa'dır. Yine de bakalım. Birbirine bağlı olan dişlilerden yarıçapı büyük olanın dönme sayısı daha mı fazla? Hayır, yarıçapı büyük olan daha az sayıda tur attı. Bir tur attı zaten. Dişli çark sistemlerinde dişlilerin dönme yönü yarıçaplarına bağlıdır demiş. Dönme yönü mü yoksa tur sayısı mı yarıçaplarına bağlıdır? Bu da yanlış bir bilgi oldu. Doğru bilgimiz nedir? Bursa'dır. Bir diğer sorumuz. Şekilde yarıçapları verilen K, L ve M dişlilerinden K dişlisi iki tur. Şimdi K dişlisi ne yapıyormuş? iki tur dönüyormuş. üç kere ikiden sistemde ne olur? altı. Şimdi sistemde her birini altı yapmaya çalışacağız. Buna göre L ve M dişlilerinin tur sayısı kaç olur? Şimdi kuzular üç kere ikiden sistemi zaten altı bulduk. Burada da sistemi altı yapacağız. Burada da sistemi altıya eşitleyeceğiz. Yani tur sayısı çarpı yarıçapını e, çarptığımda ne olacak? Sonuç altı olacak. O zaman L dişlisi kaç tur atmalı? altı. Çünkü altı ile R'yi çarpar, çarparsam altı olur.
ikiyi kaçla çarparsam altı olur? üç ile çarparsam altı olur. Yani M dişlisi üç tur, L dişlisi altı tur atar. Cevabım nedir? Bursa'dır. Evet, evlerimizde kullandığımız araçların çoğu basit makinelerden oluşur. Aşağıda el mikserinde kullanılan dişli çarklar gösterilmiş. Şimdi el, el mikserine bakıyorum. Dişli çarklar şurada biraz daha büyütülmüş göstermiş bize. Şimdi iç içe geçmiş bir sürü yan yana dizilmiş dişli çarkları görüyorum. Arda arda dizilmiş olan var, yan yana bitişik olan var, şu şekilde bitişmiş olanlar var. Şimdi bununla ilgili el mikserinin yapısı incelendiğinde bu basit makinelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Şimdi el mikserinin yapısında dişli çarklar ve çıkrık bulunur. Doğru mu? Evet, burada benim bir çıkrığım var. Dönme kolum bir çıkrıktır ve diğeri de benim için nedir burada? İçerideki sistemde dişli çarktır söylenebilir. Karıştırmayı sağlayan çubuklar aynı yönde dönermiş. Karıştırma nerede oluyor? Şurada oluyor. E şu çubukların dönme yönünden bahsetmiş. Şimdi ben bunların İçeride nasıl dişlilere bağlandığını biliyorum. Bir zincirle değil de yan yana bağlandığını biliyorum. Ya da eş merkezi değil. E, yan yana olduğunda o zaman aynı yönde mi döner yoksa zıt yönde mi döner? Zıt yönde döner. Yanlış olanı bulduk, söylenemez. Cevabımız nedir? Bursa'dır ama yine de diğerlerine bakalım. El mikserinin yapısı bileşik makine midir? Evet, bileşik makinedir. El mikserinde kuvvetten kazanç var mıdır? Vardır, çünkü burada bir çıkrık kolu var. Çıkrık kolu kuvvetten ne yapıyor bize? Kazanç sağlıyor. Cevabımız Bursa'dır. Bir diğer sorumuz. Motorlu araçlarda motorun iç ve dış kısımlarında çok sayıda dişli veya kasnak kullanılmaktadır. Binek araçlarının çoğunda triger kayışı olarak bilinen kayış takımı bulunur. Aşağıda motor içinde bulunan triger kayışı göstermişim. Triger kayışını görüyoruz. Şöyle sistem aşağıdan böyle dolanıyor. Evet, şimdi araçların yapısında bulunan bu tür kayış sistemleriyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Tek tek okuyalım. Kayışın bağlı olduğu bütün dişli ve kasnaklar aynı yönde döner mi? Şimdi ben burada kayışın bağlı olduğu şuradaki dişlilerin birbirleriyle bitişik olduğunu görüyorum. E biri sola dönerken biri ne olacak? Sağa doğru dönecek. Ya da şöyle düşünelim. Her ikisi de şöyle e, orada değil de hani burada değil de şuraya bakın. Mesela şuradaki kasnağa bakıyorum. E, bu sağa doğru dönerken diğeri sola doğru dönecek. Farklı, e, burada farklı bir var, e, yine bir dişli var. Yani yan yana olan dişlerim var. O zaman bunların dıştaki olanların aynı yönde dönme ihtimali yok. Bütün dişli ve çarklar hepsi aynı yönde dönmüyor. Sadece hareketi aktardığını biliyorum. Mesela bu tarafa doğru ne yapılmış? Hareket aktarılmış. O yüzden bu benim için yanlış. Kayış sistemi hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüşümünü mü sağlar? Hayır, hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmüyor. Burada hareketi aktarmaya çalışıyoruz biz kayış sistemiyle. Kayış sisteminde bulunan dişlilerden bazılarının dönme hızları farklı olabilir. Evet, ben burada Büyük dişiler görüyorum. Küçük kasnaklar, küçük dişiler görüyorum. O zaman cevabım nedir? Ceyhan'dır. Dönme hızları farklı olabilir. Kayış sisteminde bulunan kasnak veya dişlerin dönme sayıları eşit midir? Zaten eşit olmadığını ne yaptık? Gördük. Diğer sorum, şekilde verilen sistemde K kasnağı ok yönünde döndürülüyor. Buna göre X ve Y cisimleri hangi yönde hareket eder? Şimdi sağa doğru hareket ettiriyorum. E bu da o zaman saat yönünde sağa doğru hareket edecek. Sağa doğru hareket ederken o zaman bu ne olacak? Yukarıya doğru çıkacak. Yani buraya dolanacak. Yukarıya doğru çıkacak. X'imiz yukarı yönlü. Y'ye bakalım. Şimdi sağa doğruydu. Hop hareket ettiriyorum. Ne oldu? Ters yönlü hareket etti. Ters yönlü hareket ederken ne oldu? Bu da yine yukarıya doğru hareket etti. Yani Y de yukarıya doğru çıkacak. Şöyle döndürürsem ne olmuş olacak? Y de yukarıya çıkacak. Cevabım nedir? Adana'dır. Birçok basit makinenin kullanılmasıyla oluşan sistemlere bileşik makine denir. Aşağıdaki sistemde yük F kuvvetiyle dengede tutulmaktadır. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak için hangisi yapılabilir? Sürtünmeleriyle makara ve kaldıraçların ağırlığı önemsizdir. Şimdi F kuvvetinin büyüklüğünü azaltmak ne demek? Kuvvetten kazanç demek. Kuvvetten kazanç için de ben ne yapmalıyım? Kuvvet kolunu uzatmalıyım. Şimdi bakalım. Cevabımız A olduğu için ben tersten başlayayım çözmeye. Eğik düzlemin boyu aynı kalmak şartıyla yüksekliğini artırırsam. Şimdi eğik düzlemde H yüksekliğini artırırsak kuvvet kazancımız değil kaybımız olur. O zaman bu yanlış olur. Kuvvet kolunun bağlı olduğu silindirin yarıçapı arttırılırsa, şuradaki silindir yük kolu demektir. E, yük kolunu büyütürsem kuvvetten tam tersi kaybım olur. F kuvvetinin uygulandığı kolun uzunluğu azaltılabilir. E, kuvvet kolu daha da küçültülürse kuvvet kaybım, daha doğrusu kazancım azalır. Bu da olmaz. Destek L noktasına getirilirse, şimdi ben şuradaki desteği L noktasına getirirsem kuvvetin bağlı olduğu taraf, bir de yükün bağlı olduğu tarafa bakalım. Yükün kolu küçülüyor. Kuvvetin kolu ne oluyor? Uzuyor. Kazancım artar mı? Kesinlikle artar. Cevap nedir? Adana'dır. Bir diğer birleşik makine sorusu. Öğrenciler kutuyu belli bir yükseğe çıkarmak için şekildeki gibi düzenek tasarlamışlardır. Şimdi yine aynı sistem aslında. Bu düzenekte kuvvet kazancını artırmak için ne yapmalıyım? Destek K noktasına yerleştirilirse. Şimdi desteği K'ye alırsam, bu noktaya alırsam yükün yolu uzar. Olur mu? Olmaz.
İp L noktasından alınıp K noktasına bağlanmalı. Şimdi bu sefer de ipi ne yapıyorum? Bu tarafa bağlıyorum. İpi buraya bağlarsam ne yaptım? Kuvvetin kolunu, kuvvet olan tarafı küçültmüş oldum. Ama ben kuvvetin olduğu tarafı ne yapmalıyım? Büyütmeliyim. Bu da yanlış. Silindirin döndürme kolunun uzunluğu azaltılmalı. Şimdi şuradaki döndürme kolu benim kuvvet kolum. F kolunu ben çıkrıkta küçültürsem, daha da azaltırsam daha büyük kuvvet uygulamak zorunda kalırım. Bu da olmaz. İp L noktasından alınıp M noktasına bağlanırsa, L'den aldım M'ye bağladım. Ne oldu? Kuvvet kolunun desteğe olan uzaklığı üç birime çıktı. Yani kuvvet kolu uzadı. Kuvvet kolu uzarsa kuvvet kazancım ne olur? Artar. Cevabım ne olur? Denizli olur. Bir diğer sorumuz, öğretmen yürüyen merdivene ait görseli göstererek merdiven sisteminde bulunan dişli ve kasnaklarla ilgili öğrencilerden yorum yapmalarını istemiş. Bakın yukarıda nelerim var? Kasnaklarım var. Aşağıda da dönen dişlilerim var. Şurada da bir yine motora bağlı dişlim var. Şimdi hangi yorum yanlıştır diyor bakalım. A şıkkında demiş ki Mert, K ve L kasnakları aynı yönde döner. Şimdi kayışla bağlı ve aynı şekilde o zaman ben birini sağa doğru döndürsem diğeri de sağa doğru döner mi? Döner tabii ki. X ve Y dişilerinin dönme yönleri. Şimdi X'e bakayım. X burada, Y burada. Evet, dönme yönleri ve dönme sayıları aynıdır demiş. Şimdi ben baktığımda evet dönme yönleri aynıdır. Yani biri sağa giderken diğeri de ne yapmak zorunda? Sağa doğru hareket etmek zorunda. Fakat birinin çapı küçük, birinin çapı büyük. Diş sayıları aynı değil. E, diş sayıları aynı değilse o zaman dönme sayıları aynı olabilir mi? Aynı olamaz. Yanlış olanı arıyoruz. Cevabımız nedir? Bursa'dır. Yine de bakalım. Canan demiş ki Y dişlisinin bağlı olduğu motor tarafından üretilen hareket X ve Z dişlilerine aktarılır. Evet, X'e, Y'den X'e, X de ne yapar burada? Bu dişli çarklara yani zincirle bağlı olduğu için Z'ye doğru aktarır mı? Aktarır. Evet, doğru. Oya da ne demiş? K ile M kasnaklarının dönme yönleri aynı. Şimdi K ile M'ye bakıyorum. M küçük, K büyük ama evet dönme yönü aynı mı? Dönme yönü aynı. Dönme sayıları ise birbirinden farklıdır. Evet, K'nin yarıçapı daha büyük, M'nin yarıçapı daha küçük olduğu için dönme sayıları da birbirinden evet farklıdır. Diğer sorumuz, son sorumuz. Şekildeki düzenekte oyuncak arabasını yukarı çekmek isteyen bir öğrenci aynı işi daha küçük bir kuvvet uygulayarak yapmak istiyor. Buna göre uygulamalarından hangilerini yapmalıdır? Ne demiş? İp ve eşit bölmelendirilmiş kaldıraç çubuğun ağırlığı ve sürtünmeler önemsenmeyecektir.
Desteği L noktasından, şimdi desteğim burada. L noktasından M'ye taşırsam kuvvet kolum daha da küçülür. Kuvvet kazancım artmaz. Tam tersi daha büyük bir kuvvet uygularım. Bana demiş ki daha küçük bir kuvvet uygulayarak yap demiş. Kuvvet kazancını artır demiş. Birinci bilgimiz yanlış. Desteği L noktasından K noktasına taşımak. Şimdi ben buraya alırsam kuvvetin desteğe olan uzaklığı artacağı için, kuvvet kolu uzayacağı için kuvvet kazancım artar mı? Artar, doğru. Üçüncü bilgimiz iki L uzunluğunda ve H yüksekliğinde. Şurası. Eğer ben burayı uzunluğunu arttırırsam, eğik düzlemin uzunluğunu arttırırsam ve H yüksekliğinde, yani yüksekliğimi aynı tutarsam kuvvet kazancım artar mı? Yeni bir eğik düzlem sistemi eklediğimde, burayı iki L yaptığımda tabii ki yolum uzayacak. Kuvvetin kolu uzayacağı için, yani şuradaki yolum uzayacağı için, kuvvet kazancım artacağı için evet doğru mu? Doğru. Cevabım nedir? iki ve üçtür. Evet sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.